Her ülkenin bir zamanı vardır. Ama bizimki 29 Ekim 1923'te yeniden başladı. O gün sadece bir yönetim biçimi değişmedi. Bir millet kendi kaderini kendi eline aldı. Artık zamanı başkaları değil, biz belirleyecektik. Benim elimde eski bir cep saati var. Dedemin babasından kalma. Ona baktığımda hala o mekanik ses duyulur. Her seferinde aynı şeyi düşünürüm. Bu saat Cumhuriyet'in ilan edildiği yıllarda da çalışıyordu. Belki bir yoksul köyde, belki cepheye giden bir askerin cebindeydi. Ama her tiktak bir umudu taşıyordu. Zaman bizim için o yıllarda sadece saniye veya dakika değildi. Bir mücadeleydi. Geriye değil, ileriye akan bir iradeydi. Mustafa Kemal Atatürk, o sadece bir asker ya da devlet adamı değildi. O, zamanı değiştiren biriydi. İleri bakabilmenin ne demek olduğunu öğretti bu ülkeye. Düşünsenize, savaşın yorgunluğundan çıkan bir halk ve bir lider diyor ki, biz artık geçmişin değil, geleceğin ülkesiyiz. Bu bir cümle değil, bu bir devrimdi. Çünkü geçmişe takılıp kalmak kolaydı. Ama ileriye bakmak, yıkıntılar arasından bir ülke kurmak cesaret isterdi. Atatürk'ün saatine dikkat edenler bilir. Sade bir saat ama hep çalışır, hep ileriyi gösterir. O yüzden onun için zaman sadece ölçülen bir şey değildi. Zaman yön verilecek bir kavramdı. Cumhuriyet işte o yönün adıdır. Bir rota, bir pusula. Bu ülke hangi yöne gidecek sorusuna verilmiş en net cevaptır. İleriye, her zaman ileriye. Cumhuriyet sadece bir tarih değildir. Bir zihniyettir, bir duruş. Ben düşünebilirim, ben seçebilirim, ben konuşabilirim demektir. Bir ülkenin kolektif özgüvenidir aslında. Ve bu özgüven bir gecede doğmadı. Yıllar süren mücadeleyle, alın teriyle, kayıpla, yeniden inşa edilen umutla geldi. Bugün 29 Ekim'i kutlarken bazen o duygunun derinliğini unuttuğumuzu hissediyorum. Bayraklar, marşlar, törenler elbette çok kıymetli ama Cumhuriyet sadece kutlanacak bir şey değil, yaşatılacak bir şey. Bir karakter meselesi, bir sorumluluk. Çünkü o saati bize çalışır halde teslim ettiler. Bizim görevimiz onu durdurmamak. Ben o eski cep saatine her baktığımda ne kadar zaman geçtiğini değil, nasıl geçtiğini düşünüyorum. O tik tak sesleri bana hep aynı şeyi hatırlatıyor. Bu ülke durduğu anda geriye düşer. Ama her yeni kuşak saati yeniden kurduğu sürece Cumhuriyet devam eder. O yüzden belki de en doğru şey sessizce durup düşünmek. Biz bu zamanı nasıl değerlendiriyoruz? Atatürk'ün geleceğe bakan ülke dediği o hedefte neredeyiz? Ve bu ülkenin dakikaları hala ileriyi mi gösteriyor? Cumhuriyet bir ülkenin zamanı değil sadece. Bir milletin ritmidir. Ve o ritim hala atıyor kalbimizde, düşüncelerimizde ve her yeni günde. Benim için 29 Ekim bir bayramdan çok daha fazlası. Bir hatırlatma. Zamanın bize emanet edildiğini hatırlatan bir gün.
Zaman sadece geçmez. Bazen bir milleti ileri taşır. Leon Talks, 29 Ekim 2025, Cumhuriyet Zamanı.